Japon. Ben Bishu Kimori Tarku ve 26 seneden beri buradayım. Benim eşim Türk. 30 sene önce biz masa yapıyorduk New York'ta. Orada tanıştık. İkimiz de öğrenciydik. <laughs> Daha sonra 96'da buraya katılmak için geldi. Hep İstanbul'da, Ataşehir'de yaşıyorum <laughs> 26 seneden beri. Türkiye hakkında benim bilgim o zaman sıfırıydı. Biliyorsunuz kemer diye sigara vardı. Made in Turkey. Orada deve vardı. Ben de bilmeden, deveyle mi çalışıyorsunuz? Evet, beni babamın da deve kaç tane var, çok zengin falan <laughs> öyle söyleyince, ha deveyle mi lojistik yapıyor o ülke <laughs> diye. Benim time çıktı. Ben mültecilerle çalışıyordum. Hırvatistan'a seni göndereceğim diye. Apar topar biz evlendik. Ondan sonra ben 2 hafta sonra çıktım. Sonra arasında herkes gitti gel, gitti gel. Çok keyifliydi. <laughs> Saraybosna'da ofisini açmıştım. Orada su yok, elektrik yok. Ondan sonra hala gerginliği vardı. Benim psikolojim iyice gitti. Aynı zamanda ailemde de baskın <laughs> vardı. Sen evlisin, evli kadınsın. Ama işte eşine bakmadan nereye gidiyorsun? Esasında ben boşanmak için <laughs> Türkiye'ye gelmiştim. Geldim. Ondan sonra yavaş yavaş buraya alışmaya başladım. Ben düşünüyorum ki Türkiye'ye hizmet vermek için belki oraya Tanrı bana yolu açtı. Çünkü ben boşanmak için geldim ama o kadar iyi insanlarla karşılaştım ki ben çıkamadım. Bir baktım 20 sene <laughs> geçmiş, şaşırdım. Eşim ama o zaman çok meşgul insanıydı. Bir firmada çalışıyor. Senenin yarısına kadar yurt dışında iş seyahati için gidiyordu. Ben de böyle düşündüm. Burada ayrı hayat olmaz. Birisi evde durması gerekiyor. Hamile kaldım. Hamile kalınca ben yine de çıkamıyorum. Çünkü ben çocuklarını çok seviyorum. Çocukları sevdiğim için dünyanın çocuklar mutlu olsun diye. Çocuklar mutlu olunca annesi babası da mutlu olacak diye. Bizim çocuklarımız doğunca ben de kendimi çok mutlu hissetmeye başladım. Eşim de zaten yok. Çok çalışıyordu, evet, onun için. Hep Ataşehir'de oturuyordum. Sokak köpekleri vardı, sokak kedileri vardı. Onlara ben Japonya'da hiç görmemişim. İnsanlar sokak köpekleri de "Aa canım" diye sesleniyordu. Ya yemek de veriyordu, çok bakıyorlardı. Ondan ben şaşırmıştım. Hayvan sevenleri vardı ama hayvan seviyor ama insan sevmeyenleri de <laughs> gördüm. O da şaşırmıştım. Mesela birisi yolda kalp krizini geçiriyor. Ya 5 kişi hemen koşuyor. Yolda bayılmış, herkesi kolonya, herkes elinde bir şey. <laughs> Onu Japonya'da hiç görmedim.
Ne zorladı? Mesleğine göre o insanın değerini karar veriyorlar. O bana şok etti. Çünkü biz Japonya'da insan üstünde insan yok, insan aşağıda insan yok. Kim birisinin şeydir, genel müdür olsun ya da kraliçe olsun, kral olsun, insan insandır. Roma insanlar var. Çalışırken sanki insan değil gibi yani davranan insanları çok gördüm. Ayakkabı olmayan Roma çocuklarını gördüm. O zaman da içim çok acıdı. Ve ilk geldiğim zaman Türkçem yoktu. Ben çok şanslı insanım. Benim kaynanam çok iyi. Bana şunu yap, bunu yap. Öyle asla söylemezdi. Ama kızım bunu istiyor musun, şunu istiyor musun? Öyle beni kabul etti, sağ olsun. Kayınpederim de aynı. Yani yabancı olduğun halde hem de Türkçe sıfır olarak gelin gelmiş. Ama kabul etti. Beni kucaklar, açtılar. Onun için şanslı ben düşünüyorum. Beni annem babam 1,5 sene önce kaybettim ben. Çok enteresan. Ben bazen ara sıra kıskanıyordum. Yani siz benden damadını seviyorsun diye. Ben daha önceden hayatımda ben Türk'üm. O Japon. <laughs> Daha önceki hayatımda ben Türkiye'de doğmuşum belki. Bilmiyorum ben. Ama eski sizin kültürünüzde bizimki çok benziyor. Yani büyüklere saygı, işte hoşgörü. Bizde yavaş yavaş kaybetmeye başladı. Ama kayınpederimin önünde mini etek ben giyemiyorum. Giymedim. Çünkü rahatsız ne edeceğim. Mesela büyüklere saygı, o benziyor. Yemekler konusunda konservatif. Kendi kültürünü çok gurur duyuyor. Yabancılar seviyorlar. <laughs> Siz seviyorsunuz. Türkler daha sıcakkanlı gibi geliyor. Daha Kore insanlara benzetiyorum ben. Kore insanları da çok sıcakkanlı. Bizimkiler de sıcakkanlı değil diyemiyorum ama daha utangaç, daha böyle çekingen.
Siz Türkiye'ye geldikten sonra Türk yemeklerine çabuk alışabildiniz mi?
Yok. <laughs> Ve hepsi, burada salçadan başka yok diye düşündüm. Hepsi domates, hepsi domatesten yapılıyor. Mezeleri çok güzel, inanılmaz güzel. Yani biz et çok tüketen ırk olmadığımız için mezelerini hepsini seviyorum. O neydi? Kokoreçtekini aynı malzeme ne diyorsun olsun? Evet. İşkembe. İşkembe. İşkembe çorbası seviyorum. İşkembe meze seviyorum. Ciğer o kadar kuru ben hiç sevmiyordum Japonya'da ama burada çok güzel yapmış. Çok meşhur ciğerci var, Hulusi. <laughs> Hulusi ciğerci. Çok güzel. Zeytinyağı çok seviyorum ben. Sarma. Japon kadın ile Türk erkek. Japon kadınları daha şeydir, şöyle söyleyeyim, kurnaz diyelim. <laughs> Şimdi arkasından böyle şeydir, atlar gidiyor ya, atların arkasında böyle iplerini de tutuyor ya. Biz de hadi gidin gidin, o bravo bravo diye böyle şimdi oraya gitme, bu tarafa, bu tarafa. <laughs> Öyle düşünüyorum ben.
Benim eşim tipik Türk erkek mi bilmiyorum ama enteresan şekilde çok kibar, çok dürüst, inanılmaz dürüst. Onun için beni duymak istemediğim şeyleri de soruyor, dürüst sorduğu için. Türk erkekler daha kendi sevgini gösterebiliyor. Yani seni seviyorum, sen çok önemlisin benim için filan filan. Onu sözünü getirebiliyor. Japonları getiremiyor. Japon kadın ile Türk kadın. Türk kadınları daha güçlü gibi geliyor. Özellikle eğitim alanlar, yani kendisini böyle daha yukarıya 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 onu hedefleyebiliyor. Kendisine emin olabiliyor. Ama Japonya'dakini biraz daha sosyal olarak daha baskı geliyor. Türk kadınlar daha kendisine emin olabiliyor. Daha yükseğe gidebiliyor. Güler Sabancı. Beni hayran bayan. <laughs> 1,5 sene Japon bankada çalıştım buradakini. Sonra bıraktım, hamile kaldım. Sonra anne olarak 20 sene evde kaldım. Sonra benim eşim herhalde 50 yaş krizi geçirdi. <laughs> O şirketi çalışıyordu. Yoruldum. Stres altındayım. Öleceğim. Çıkacağım diye çıktı. Ay eyvah, ne yapacağım? Bizim binamız vardı burası Allah'tan. Onun için binaya biraz el koymaya başladık. Eşim diyor ki burada restoran açacağım diyordu. Restoran işletmeciyi okuyorum. Okuduğum zaman bir tane en son proje olarak kendi restoranı çizin, yapın proje dedi. Ben ne yapacağım? Ben Japon restoranı istiyorum. Çok özür dilerim. Esası burası bu Japon lokantası Sakagura deniliyor. Sakagura da sakenin deposu. Sake bizim Japon pirinç şarap kutsal olarak üretiliyordu. Sonra herkes içmeye başlıyor. Sake yapmak için tek başına yapamıyor. Sakagura, bu sake yapan depoda herkes grup olarak yapıyor. Ben de bunu dua ile bunu adını koydum. Sake yaparken herkes iyi günde, kötü günde onu paylaşıyor. Onu duasıyla buraya gelenler, bizim çalışanlar olsun, ben dahilim. Özellikle müşterilerimiz, misafirlerimiz bizim kapımıza girdiği zaman iyi gün müydü? Daha böyle daha büyük kıdırama orası. Kötü gün müydü? Burada bırakarım. Bizim kapımızdan çıktığı zaman yine de gülümserek çıksın. Onu duasıyla ben bu Sakagura'ya koydum. Geçen sene 2021 17 Aralık'ta apar topar açtık. Esasında burası işletme için yaptık da ama benim arkadaşım için, benim için, kendimiz için açtık. Japon arkadaşlarımız var. İşte buraya geldiği zaman rahatlanıyor. İyi yemekte, bir de şeyde atmosferde, havada güzel oluyor. Beni mutlu ediyorlar. Arkadaşlarımdan çok şey enerji arıyorum. Müşteriden enerji arıyorum. Paylaşıyorum. Bazen ağlıyoruz, bazen kızıyoruz. Bunları da paylaşıyoruz. Çok çok az da olsun, bir damlacık da olsun, eğer hafifleniyorsa o zaman benim misyon bu. Yani para zaten gelir gelmez, zaten gelecek yani müşteri memnun olunca.
Burası klasik Japon restoran ama tamamen klasik değil, biraz daha modern sushi diyelim. Modern Japon restoran olarak. Sushi var. Mesela California roll çok meşhur <laughs> ama Japonya'da yok. Philadelphia var, Japonya'da yok. Dynamite Shrimp Roll Japonya'da yok. <laughs> Nigiri var. Kaç kişi bana geldi. Ya Türkiye'de Japon tadını biz oturtturamadık diye, oturmadı diyorlardı. Ama bence Türk insanları damak tadı inanılmaz şekilde gelişiyor. Onun için kabul ediyorlar. Bir de 20 sene önceki Türkleri, şimdiki Türk bambaşka. 20 sene önce ben geldiğim zaman yurt dışına çıkmak öyle bir şey hiç yoktu. Şimdi neredeyse herkes yurt dışına gidiyorlar. Dolayısıyla damak tadına çok gelişmişsiniz. Onun için yani bizimkiler de bizden daha iyi bilenler de çıkıyor. Tabii ki de çiğ balık yemem diyenleri de var. O zaman biz modern kızarmış sushi, o da öneriyoruz. Vejetaryen sushi, o da biz öneriyoruz. Onlar da güzel. Biz her kalemini tattık. Herkes beğendi. Beğenmediği hiçbir şey biz menüye koymadık. Ama şimdi biz de mesela kuzu ben yiyemiyorum. Aynı erişteler çok seviyorlar. Erişte noodle, tempura kızarmış, onlar da seviyorsunuz. Eğer hakiki Japon tadını buraya oturtturamadısa, kimse onu oturduğuna kadar çabalamadı. Ben çabalarım diye düşünüyorum.
Sushi için şey derler ya çok seversin ya nefret edersin.
Sushi doğru yere giderse %98'e kadar kabul ediliyor. Onun için doğru yere gitmeniz gerekiyor. Mesela Türk yemekleri de aynı. Neden Japonya'da obez yok? Araba kullanmadığımız için <laughs> galiba. Ya da her tarafta bisikletle gittiğimiz için. Sirke çok kullanıyoruz biz. Biz de mesela siz diyorsunuz ya bunu sağlıklı diyorsunuz. Çünkü onların vitamin öldürmeden biz yiyoruz ve çoğu da. Türk mutfakta bayağı haşırıyorsunuz. O zaman vitamin gidiyor gibi geliyor. Ama bize ne eksik var? Bizde sebze eksikliğimiz var. Ama Türk mutfakta inanılmaz çok şey sebzeleri var. Türk mutfakta bayağı sağlıklı diye düşünüyorum. Yağ konusunda evet, yağ bayağı <laughs> tüketiyorsunuz. Onu şaşırıyorum. Ha, yemeğinin hızı. Şunu hatırlıyorum ilk girdiğim zaman. Kaynanamın evinde onun yaptığı yemekleri herkes beraber yiyoruz. 8-9 kişi. Ben hala çorba içerken herkes bitirmiş oluyor. O zaman ben nasıl, ne oluyor? Kaynanam da benim yemeklerini beğenmedi mi diye öyle. Yok hayır. Herkes çok o kadar yiyor, yiyor, hızlı yiyor. Belki de ondan da olabilir. Bizim kan şekerini yavaş yavaş çıksın. Kan şekeri zaten yemekten 20 dakika sonra yükseliyor. Onun için yavaş yiyin diyorlardı. Evet evet çubuk. Evet sizinkiler şeydir. Kaşık, bıçak. Çok. <laughs> Türkiye'dekini, özellikle İstanbul'dakini hayat çok lüks. İnanılmaz lüks. Yani her tarafta arabayla gidiyorsunuz, taksiyle gidiyorsunuz. Metro en sonunda gelişme gördünüz. Metroda yürüyorsunuz. Biliyorsunuz Japonya'da trene binmek için bayağı yürüyorsunuz. O da var. Ben MSA diye Mutfak Sanat Akademisi gittiğim zaman pirincin farkı o zaman fark ettim. Türk pirinç haşırıyor, haşırıyor, haşırıyor. O zaman kendi şeklini bırakıyor. Ama Japon pirinci ise arıyor, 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 büyüyor. Ama kendi şeklini hiç bırakmıyor. Türk pirincini biz çubuk ile yemiyoruz. Pirinci sizinkiler yağ tuzuyla. O da çok güzel, ben çok, çok seviyorum ama bizimkiler sticky rice diyoruz. Birbirine yapışıyor. Onun için çubuk ile yiyebiliriz. Biz yanlış suyla haşırıyoruz. Çünkü pirincin kendi tadı var. O da Japon pirinci için oluyor. Öyle diyebilirim. İşte bize gelin, yalnız sushi değil. Bizim şeydir, elemanlarının gülümseyle işte hoş görünür. Ondan sonra yani her türlü sorabilirsiniz. Bilmediğin şeyleri hepsi sorabilirsiniz. Yani oraya oraya başka kültürü öğreniyoruz. Ben de oraya öğrendim. Ben de öyle Türklerden ya işte yardım aldım. Onun için biz yardım ederiz. Damıraya damıraya göl olur. <laughs> Yani bir mutlu insan bu mutluluğunu başkasına paylaştığı zaman göl oluyor. Bazen bazen o zaman neden savaşacağız? Neden başkasına böyle itişin? Ve oraya inanıyorum.